İsrail halkının öfkesinin çok güçlü olacağını düşünüyorum. Netanyahu'nun süresi savaştan sonra bitecek. Bu sözler Haaretz gazetesi yazarı, ünlü gazeteci Levy'ye ait. Levy, Habertürk'ten Büşra Akın Dinçer'e konuştu. Abluka altındaki Gazze on yedi yıldır yaşamıyor dedi.
Mister Levy, since the first day of the attack, there is highly debated question how Hamas caught off guard the Middle East's most powerful army with most sophisticated security system.
Sayın Levy, saldırının ilk gününden bu yana çok tartışılan bir konu var. Nasıl oldu da Hamas, Orta Doğu'nun en gelişmiş güvenlik sistemini ve en güçlü ordusunu hazırlıksız yakalamayı başardı?
How did that happen?
That's a very good question, which does not have an answer, because this must be still investigated.
Bu çok güzel bir soru. Ancak henüz net bir cevabı yok.
But I'm sure that some reasons can be found already now.
Hala araştırılması gerekiyor. Ama şimdi de çıkarabileceğimiz bazı cevaplar var.
First of all, it's about the Israeli arrogance, believing that we can do everything and nobody can harm us.
Bu ilk olarak İsrail'in biz her şeyi yaparız ama kimse bize zarar veremez mantığındaki kibirinden kaynaklanıyor.
Because we have the most uh, technological and sophisticated military and intelligence, we were sure that nothing this arrogance goes with us for many years.
En teknik ve gelişmiş orduya ve istihbarat servisine sahip olduğumuz için bize hiçbir şey olmaz sanıyorlardı. Bu uzun yıllardır devam eden bir kibir. İkinci olarak askeri güçlerin çoğu Güney Cephe'den Batı Şeria'ya, oradaki çıldırmış yerleşimcileri çılgın Sukot kutlamalarında koruma için gönderilmişti ve Güney Cephesi savunmasız bırakıldı.
Secondly, all the troops, most troops, were, were sent from the southern to the West Bank, to the settlement, to protect those crazy settlers.
Bu şimdilik açıklamak için biraz yeterli.
And the southern border was uh, left abandoned.
We know that Israel had uh, political problems before the attack with the judicial process.
İsrail saldırıdan önce ülke içinde siyasi problemler yaşıyordu.
We have seen weeks of protests going.
Ülkede yasa tasarısına ilişkin haftalar süren protestolar gördük.
And um, now, how is the political environment there? Do you think um, Netanyahu will come out strong after this?
Netanyahu'nun bu çatışmadan güçlü çıkacağına inanıyor musunuz?
Because yesterday we have seen the opposition leader and Netanyahu uh, side by side calling for unity there.
Dün muhalefet lideriyle yan yana durup birlik çağrısı yaptığını izledik.
No, no, Netanyahu is finished. It's only a question of time. The amount of anger targeting him is unprecedented.
Netanyahu'nun gitmesi sadece zaman meselesi. Ona karşı bitmek bilmeyen bir öfke var.
People understand that you cannot change the prime minister in the middle of a war.
Tam savaşın ortasında bir başbakan değişikliğine gidemezsiniz. Ama savaştan sonra süresi bitecek.
But after the war will be over, I think that uh, the anger of the public opinion will be so strong that many right-wingers blame him, rightly so, for responsibility to this huge fiasco.
Halkın öfkesinin çok güçlü olacağını düşünüyorum savaş sonrası. O ya da bu şekilde bitecek. Çünkü birçok aşırı sağcı siyasetçi de bu yaşanan fiyasko için onu sorumlu tutuyor.
What is the objective of the uh, Netanyahu operation?
Peki Netanyahu'nun bu askeri operasyonunda amaç nedir?
I mean, they say they are getting ready for ground offensive.
Çok sert cevap vereceklerine yemin ediyorlar.
What is the objective of this uh, operation?
Burada hedef Hamas mı yoksa Filistin halkının hepsi mi?
Is the target is Hamas or the Palestinian people as whole?
The target is, first of all, to show Israel's public opinion that Israel
İlk hedef İsrail halkına bir şey yaptıklarını göstermek.
That's a very vague goal and also a very unnecessary goal.
Bu çok gereksiz bir hedef ama ne yazık ki bu İsrail'de böyle işliyor. Henry Kissinger bir keresinde İsrail'in bir dış politikası yok, sadece iç siyaseti var demişti.
Goes like this in Israel. Henry Kissinger once said Israel does not have only domestic policy.
Operasyon intikam duygusuyla ilerliyor.
Böyle barbarca bir saldırının ardından kimse bir şey yapmamasını beklemiyor.
As usual, it's motivated by human need to take revenge.
Ama şimdi İsrail vahşice hareket ediyor.
Everyone will tell you after such a barbaric Israel, Israel cannot just uh, do nothing.
Ama bu hangi amaca hizmet edecek? Ne İsrail'e ne başkasına yarar. Hamas'ı askeri güçle yenemiyorsan daha fazla askeri güç kullanırsın.
And this will lead to another cycle, very violent cycle.
Bu çok saldırgan bir sarmala dönüşür ve sonunda başladığımız noktaya bizi döndürecek.
And by the end of this cycle, we will be exactly in the same place where we have been one week ago.
Hamas came under heavy criticism also after the attack, uh, mostly because they said the attack was a huge blow to political efforts to solve the problem, especially the two-state, it was a huge blow to two-state solution.
Hamas da bu süreçte çok eleştirildi. Çoğunlukla bu saldırının diplomatik çabalara büyük bir darbe olduğu ve özellikle iki devletli çözüm sürecine çok zarar verdiği noktasında eleştiriliyor. Bu eleştiriye katılıyor musunuz?
Um, do you agree with this criticism?
No, not at all. That's ridiculous. The two-state solution died a long time ago.
Hayır, kesinlikle. Bu çok saçma bir eleştiri.
Nobody takes it seriously anymore.
İki devletli çözüm süreci çok uzun zaman önce öldü.
Hamas shouldn't be blamed for uh, this.
Hiç kimse bu süreci ciddiye almıyor artık.
Hamas should be blamed for many things, but not for sabotaging the two-state solution.
Hamas bu yüzden eleştirilmemeli. Hamas'ın eleştirilmesi gereken çok nokta var ama bu değil.
The two-state solution died first of all because Israel doesn't want the two-state solution and never wanted by them.
İki devletli çözüm süreci çoktan bitti. Çünkü İsrail istemiyor. Ayrıca hiçbir zaman da istemedi zaten.
They only declared from time to time.
Hiçbir zaman ciddiye almadı.
Paid
Another debate going on around the timing of the attack.
Bir diğer tartışma konusu da saldırıların zamanlaması.
Uh, as you know, there has been a normalization process with Israel, with the uh, region.
Orta Doğu'da İsrail ve bölge güçleri, Türkiye'de dahil bir normalleşme süreci işliyordu.
Do you think these two are related, the timing of the attack and the normalization process of Israel with the regional powers?
Saldırıyla bunun arasında bir bağlantı olabilir mi?
Not directly, but yes, it's, I, I guess Palestinians and Hamas and Gaza felt that they are being thrown aside the road without anyone caring about them.
Direkt değil ama evet. Hamas, Gazze, Filistin, onlar artık kimsenin kendilerini düşünmediğini hissetmiş olabilir. İsrail giderek birçok ülkeyle barış anlaşmaları imzalıyordu. Ve Filistinliler tamamen unutulmuş, tamamen göz ardı edilmişlerdi.
Israel is signing with more and more countries the peace treaty, and Palestinians are totally forgotten, totally ignored.
Ve bu da onlar için artık bir şeyler yapma zamanı geldiği noktasında bir uyanış oldu.
And I guess this is the wake-up call also for them to do something.
Ama hepsinden öte bu on yedi yıllık bir abluka, insani suç olan bir abluka.
But above all, seventeen years of siege, human criminal siege,
Ve böyle bir abluka gerçekleştirdiğinizde bu kaçınılmaz durumda ne yapacaklardı? Durup kimin onların yardımına gelmesini bekleyeceklerdi?
peace treaty, and the Palestinians are totally forgotten and totally ignored.
Bölgedeki Arap ülkelerin ve Türkiye'nin saldırı sonrası tepkilerini nasıl yorumluyorsunuz?
Reactions coming from the uh, Arab countries and also Turkey after the attack?
They were quite even-handed. The, the real warm reactions toward Israel came from the West, from the United States, unprecedented uh, support, and from Europe, without even mentioning Palestinians suffer.
Gayet eşit, tarafsız bir yaklaşım sergilediler. İsrail'e destek Batı ülkelerinden geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Avrupa'dan eşsiz bir destek geldi. Öyle ki İsrail'inkinden yüz kat daha fazla olan Filistinlilerin acılarından, Filistinlilerin verdiği kurbanlardan bahsedilmedi bile.
The Palestinians will be one hundred times more than the Israelis.
İsrail'i desteklemek lazım.
Most of them are innocent people who are not participating in anything, who just to live and to raise their children.
Bunda şüphe yok ama aynı şekilde çoğu masum insanlardan oluşan ve en ağır bedeli ödeyen Filistinliler de aynı şekilde dayanışmayı hak ediyor.
As usual, they are paying the heaviest price.
Yes, I would like to talk about more uh, U S response on this conflict.
A B D'den gelen destekten de bahsetmek istiyorum biraz.
I mean, they announced that they're approaching Navy ships, uh, statements, very harsh statements supporting uh, Israel.
Donanma gemilerini İsrail'e yanaştırdılar. Biden'dan çok sert açıklamalar geldi. Bu açıklamaları nasıl okuyorsunuz?
It's first of all a Light to Israel to enter Gaza.
Öncelikle Amerika'nın bu desteği İsrail'e Gazze'ye girmek için yeşil ışık yakıyor.
Uh, I think that once the war will be over, the support will be over for sure by Biden, who is very critical about Netanyahu's government.
Bu destekle İsrail Gazze'ye girebilir. Biden'ın Netanyahu'yu çok eleştirdiğini biliyoruz. Savaş bittiğinde bu destek sona erecek.
Right now, this uh, Biden is an old school American politician who has some uh, sentiments toward Israel, long, long uh, real, uh, real politics, real politics.
Biden eskiden bu yana İsrail'e duyarlı olan çok eski bir Amerikan siyasetçisi ve desteğini gösteriyor. Bu desteğin reel politika anlamında olmasından çok kendi hassasiyetlerinden kaynaklandığını düşünüyorum.
It's also about his personal feelings toward Israel.
Ama savaş bittiğinde Netanyahu'ya karşı çok eleştirel politikasına geri dönecektir.
But once the war will be over, he will get back to his former positions, which were very critical about the Netanyahu's government.
Do you believe the war will be over anytime soon?
Savaşın yakın bir zamanda biteceğine inanıyor musunuz?
How do you think this conflict will unfold?
Nasıl gelişecek sizce bu süreç?
Nobody knows, because nobody knows if Hezbollah is going to join or not.
Bu kilit soru.
It is a key question.
Kimse bilmiyor.
A few weeks, it can last for months and months.
Haftalar, aylar sürebilir. Sadece daha başlangıcındayız.
Who knows? We are just in the beginning.
How should the international response be towards this conflict?
Peki bu çatışmaya yönelik uluslararası tepki nasıl olmalı?
The international community, if they really care about stability, must push Israel, first of all, to lift, to lift the siege.
Uluslararası camia eğer gerçekten istikrarı istiyorsa ilk olarak İsrail'i ablukayı kaldırmaya zorlamalı.
The siege is now seventeen years old.
Abluka on yedi yaşında. Yasa dışı, insanlık dışı ve insanlık suçu olan bir abluka.
It is illegal, it is criminal, and above all, it's inhuman.
Ve bu abluka İsrail'e hiçbir güvenlik de sağlamıyor.
And it didn't guarantee any security for Israel.
Uluslararası camia ablukayı kaldırıp Gazze'ye yaşam hakkı vermeli. Çünkü Gazze on yedi yıldır yaşamıyor.
The international community has to come in into the picture, lifting the siege over Gaza, letting Gaza live.
Cumartesi günü gördüğümüz şey de insanlık dışı şartlarda yaşayan insanların mutasyonudur. İkinci olarak en azından Hamas ve İsrail arasında Gazze konusunda kapıları açma, işçiler, yiyecek, havalimanı yapılması gibi bir çeşit anlaşma sağlanmalı.
Gaza is not living for seventeen years now. And what we saw on Saturday is a mutation of people who live under inhuman conditions.
Dünyanın herhangi bir yerinde normal bir yer nelere sahipse Gazze'de aynı şeylere sahip olmayı hak ediyor.
This should be the first task of the international community. Gaza deserved them.